Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oynuyoruz. Ama ceza sahasına girmeme challenge. Hemen maçımıza girelim. Bu videoda o kadar uzun yapmak istemiyorum. Önceki videoda arkadaşlar dalga geçerek ki zaten herkesin dediği gibi Goat God. Ben de o şeylerden birine uyum sağlamak istedim. Ve iki Goat'la <laughs> işte öyle bir şey yaptım. Arkadaşlar onun ikisinin Goat olduğu gerçektir. Herkes Goat diyor amına koyayım. Artık Goat olsunlar. Yani geri döndüm, ben yere koydum işte. Burada daha geçtim zaten. Şimdi herkes böyle diyecek ki ezik oyuncular koyan ezik misin sen? Belki birileri der. Neyse aman abi. Hadi gidelim artık maça. Hello everybody diyor şimdi büyük ihtimal. Size ses gelmiyor. Biliyorum ben. Burnley geldi oğlum. Benim FIFA'daki takımım. FIFA'da yanlışlıkla seçtim onu. Hernandez. Hernandez de top. Gerekirse iki maç yapacağım arkadaşlar. Ama ceza sahası çok kötü çektim ya. Birazcık da uzaktan olsa belki gol olma ihtimali vardı. Sondaydı çünkü. Hadi bakalım. Yatarak yapacağım bu maçı. Abi bir dakika. Telefon döndü. Kimpembe. Uzakları doğru. Cristiano Ronaldo'yu gördü. Ronaldo, Neymar, Isco, Neymar'ı gördü. Neymar kayacaktı, kayamadı. Costello. Matius abi bir dakika. Matius niye ikide bir yükselen şut atıyor ya? Çıldıracağım. İkide bir yükselen şut atıyor adam. Yükselen şut atmasın abi. Matius'un yükselen şut özelliği var çünkü. Yükselen şut öyle bir şey mi bilmiyorum da. Top yükseliyor yani. <laughs> Yükselen şut yani. Matius de bir dakika vurmuyorum. Bir kere Ronaldo'yla ta az önce Ronaldo'nun topu kaçırdığı yerden golüm var. Orası 50 metre mi bilmiyorum da. Ama 50 metre golüm de var. Siz tanıksınız. Benim bir sürü öyle güzel golüm var lan. Ceza sahası dışına girerim. Sayılmaz zaten, sayılmaz. Ne olur sayılmaz.
7 numaralı çocuk. Abi geçen gördüm Real Madrid'in başkanı Ronaldo'ya şey yapmış. Dünyanın en çok gol atanlarından biri. Dünyanın en çok gol atan arkadaşlar yalnız Pele. Çok kişi 700 gol falan attı dese de arkadaşlar. Pele şu anda arkadaşlar 1281 golle dünya rekorunu kırmış. Google'a sordum ben. Pele kaç gol attı yazın çıkıyor. Çok dünyanın en çok gol atana yazınca bana Ronaldo çıkıyor. Ama normalde Ronaldo da iyi bir oyuncu. Allah siz kitapsız bir oyuncu çünkü o Hristiyan birader. Ya amına oyun kastırma ya. Ben şuradan kaçam ekranı gözükmeyeceğim. Arkada Casillas gördüm lan. Düşünsenize bir de benim kalecim Casillas'mış. Abi eskiden. Yeah. Golü izle be. Golü golü. Ceza sahası dışından mükemmel bir gol bence. Ceza sahası dışı sayırsınız çünkü ben o şey şuradaki şey sayılmıyor. Mesela bizim Altay'da. Arkadaşlar yalnız Altay'ın sahası küçük diye benim bir arkadaşım var. Bizim takımın büyük diye arkadaşlar Altay'ın sahaları var. Yani sadece ben Ödemiş Altay'da olduğum için benim bir tane Kayra diye arkadaşım var. O bu videoyu izlerse ama ben diyeyim arkadaşlar Altay'ın bir sürü sahası var hatta. Altay'ın sahası derseniz Altay'ın sancakta mükemmel bir büyüklükte bir sahası var. Neredeyse Kayseri Spor'un sahası büyüklüğünde. Onun o kadar büyük sahası var yani onu söyleyeyim. Zaten o sahada antrenman yapıyor. Korner. Hay Griezmann ben size kafana. Kenan Karaman olsa atmışlar. Griezmann bende 87'lik 85'likti. Korner golüne olmayacak. Benim hayatımda hiç korner golüm niye olmuyor ya? Korner hocam korner. Adamın karnına bak. Herhalde yedek oyuncu getirecekler.
Ronaldo, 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 Ronaldo. Yana gitti lan. Neyse geçelim geçelim geçelim. Arkadaşlar ben gol atınca hiç böyle gol sevinci demiyorum ya. Gol atınca direkt atlaya basıyorum. Çünkü öyle bir huyu var mı? Çünkü hiç gol sevincini izlemeyeceğim abi. Ben böyle güzel goller attığımda abi zaten iyi ki atmamışık, rezil olacaktı. O nasıl şut Neymar'la. Roberts çek lan. Robert bak senin ağzına sıçarlar. Bak Profnil. Bomba. Çakırım hem Griezmann'la içinden geçerim bak. Sen miydin lan o? Neymar. Neymar'la atacağım lan. Oy Neymar ne yapıyorsun sen be? Neymar ya. Abi. Bir de olsaydı o gol. Plase vurması gereken yerde normal şut çekti ya. Plase miydi lan o? Oy çok fena kaçmış. Plase vursaydı goldü. Muriç gidiyor. Kimpembe. Costello. Hernandez. Neymar. Neymar'da top. Neymar koşuyor. Neymar. Neymar. Ya abi sen Neymar sen niye o sağ sol yerde kaçıyorsun hep? Çıldıracağım ağzına sıçayım ya. Vakti gelince saldırı rating online. İnşallah telif yemeyiz ha. Arkadaşlar arkadaşım Gurur'un kanalına abone olmayı unutmayın. İsmini açıklamada koyacağım. İsmi Pro Gurur. Açıklamaya linkini da. Onu bilmiyorum da. Abi ya kastırma oyun kastırma. Bir dakika ben şunu bir tokatlayayım. Tokatladım. Arkadaşlar ben video gece 12'sine çektim. Geldiğimde bir like atmış, ona teşekkürler. Oy Isco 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 35 metre Allah. 35 metre gol atıyorduk az kalsın. Bu maç 50 metre gol olmuş. Isco değilmiş lan, Dybala. Dybala tipine bir tane tokat vurup falan düzeltmek istiyorum. Tip çok güzel ama. Değiştiremiyorum ama. Abi hayır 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 hayır. Neymar'la denedim bir tane de plase. Uf, dönmüş de zaten biraz plase gibi. Ama erken dönmüş.
Abi bugün ben free kick yaptırmak istiyorum ya. Bir ara isterseniz arkadaşlar arkadaşımla free kick challenge yapabilirim. Free kick. Abi ceza sahası içi ya. Hayır hayır. Sayılmıyor bu var. Ceza sahası içi. Ya bu maç çok kısa sürdü ya. Korner gol atmak istemiyorum. Kısa köşe vuruş yapacağım. Sen gel lan. Kısa köşe vuruş oğlum. Bir dakika lan. Niye her vakit dosyaları? Heh, Mobizen sileceğim. Mobizen. Çöp dosyalar. Her videoda bunu yapmak zorundayım ya. Neden abi? Neden ben her videoda bunu yapmak zorundayım? Bir dakika, Mobizen videoları var. Onları sileceğim. Her videoda ben bunları yapmak zorunda mıyım ya? Al çöp videoları. 2 2. Al. Sildim. İstediğin oldu mu? Sonunda be. Heh. Özledim arkadaşlar da yeter ama. Al sen. Al sen topu kaç. Al Dybala. Sen ona ver. Hernandez'e. Hernandez bir plase. Hayır. Sen yapamazsın Hernandez ya. Hernandez mal ya. O bir inceden vuruyorum ona. Turuncu da olsaydı yalnız goldü. Abi dün ben anlamıyorum. 90 değildi ama 90'a çaktık Kenan Karaman'la. O hala aklımda. Ama işte bunu da sayarsınız artık ya. Ceza sahası iç dışı. Yeşille atabiliyorum lan ben ceza sahası dışından. Neymar'la sürekli ben turuncuyla direkt vuruyorum. Normalde PES'te direkt vurmak çok zor diyorum abi. Bir maçta 4 tane direkt vurdum lan geçen. 4 tane. 5 tane vurmuşum da var. 4 tane de. Hamit altın top gibi. Hadi Dybala. Lan sen yapamıyorsun Dybala ya. Bir çekil ya. Allah Allah. Yüksel üstü vuruyorsun lan sen. Lan sen standartsın ha. Ha, abi Haaland, Vinicius Junior bir de şeyi sattım. Neydi? Vlahovic'i sattım. Şey alacağım diye. Şu Neymar'ı alacağım diye. Neymar da değil şimdi ya. Vlahovic benim için o kadar iyi bir oyuncu değildi. Yani fazla kullandığım bir oyuncu değildi Vlahovic.
Oradan uzağa doğru vereceğim ya hemen. Sen al. Ya ben senin şutuna tüküreyim Ronaldo. Senin ben şutuna tüküreyim. Abi de Fenerbahçe'nin maçı varmış değil mi? Ben kahveye gidip izliyorum maçları. Hadi Isco. Hadi Isco. Yok ama. Bir de yapma. Bu maçı boş verin. Es geçin. Bu maçı es geçin ya. Çok kötü bir maçtı. Maça git. Wolverhampton. Abi ben anlamıyorum. Buradaki takımın neden logosu değişik? FIFA'da değil de. Mesela Real Madrid, Madrid çarmıh ya. Yok başka. Mesela ligler de değişik. Premier Lig yok yani. Ligue Uber Eats var da Spor'da Süper Lig de var. Çoğu lig var da çoğu lig de yok. Bunlarda Yasmin Justo var. Ha. Maça girelim. Ya oğlum onlardan mı başlıyor ya? Senin ben şeyine. Kilman. Çek lan. Isco. Isco fake yaptı. Lan ceza sahası dışı değil mi lan? Ben niye kaleye orta açma yerine oynuyorum? Ben buradan alacağım, uzaklaşacağım hemen. Abi ya birazcık da solda olsaydım o goldü bence. Abi az önce ben plase vurmadım mı? Ben atlatıyor bile. Allah Allah. Kaleciyi şaşırttım, öyle bir şut çektim. Adamın yaptığına bak. Hadi lan buradan plase. Hadi lan Isco. Sana güvenmeyeceğim daha Isco. Abi ben şey istiyorum ya. Göbeği bir dakika şunu yapmak istiyorum ben. Ya bu oyuncuyu yeni aldım da 4 yıldız galiba. Değil mi? Hatırlamıyorum. Bunu şeye koyacağım. Göbeğe koyacağım. Matthäus'le şöyle Matthäus'le orta sahaya koyacağım. Daha iyi oluyor. Hayır. Şöyle yapacağım. Şöyle değiştireceğim bir. Böyle daha iyi.
Abi Isco senin olmaman gerekmiyor mu abi? Ben değiştirdim. Aynen değiştirdim. Çünkü burada Isco çünkü çok iş yapmıyor. Matthäus benim kaç golüm var öyle. Güzelce. Ha, oyun burada değişiklik kabul etmedi galiba. Vitinha nerede o zaman lan? Vitinha yok şu anda maçta. Yedeklere ben Vitinha'yı koymuştum. Vitinha'yı daha yeni aldım, 4 yıldız. Isco da 4 yıldız. Aralarında fark yok kanka. Iniesta da öyle. Iniesta da öyleydi. Abi bir dakika. Lan bir tane şut deneyim Neymar. 1 2 3. Atamayacağım belli zaten. Ama şimdi siz de bunu sayarın ya. Çok güzeldi bence. Dybala ile güzel bir gol. Oy sol ayak. Falso vermişim bir de. Dybala solak mı bilmiyorum da bence iyi falso vermişim. Bakın bir falsoyu izleyin. Falso böyle soldan sola gitmemiş mi? 1-0 Dybala. Yok onu o yemedi. Vitinha nerede? Kimpembe tamam Vitinha. Heh, Vitinha burada. Bir tane Vitinha gol atmak istiyorum. Vitinha'ya ceza sahası dışı. Arkadaş benim size tavsiyem çalım yapacağınızda böyle yapın. Böyle daha iyi oluyor. Vitinha ilk golüm böyle mi olacaktı lan? Plase. Boşa ya çalım yapmışım bence orada. Çalım bile sayılmaz ki ama bak plase. Galiba plase vurdum. Ama Vitinha'nın görünüşü böyle mi? Aga be ağladım. Oy güzeldi. Güzel bir goldü bence. Neyse es geçelim. Veremem Ronaldo'ya. Ronaldo sen. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo ya yapma. Onu keşke yapmasaydım Ronaldo.
Koşun beyler. Koşun, ona kaymaya gidiyorum. Ya onu da yersen artık. Ben hepsine kayacağım. Öcü ben ne var? Hadi korner gol atabiliyor mu lan? Ya atamaz, götü yemez. Biliyorum ben. Belki sahilde yok mu? Heh. İlk yarı bitti. İsko'yu o kadar oynatmak istemiyorum ya. İsko ile ilk golüm kafaydı da. Vitinha da yani ilk golümde böyle ceza sahası dışı. Oğlum plase olmaz. Yani Vitinha birazcık bot olsa da o da 4 yıldız. Neymar. Neymar. Uy, çok güzel değil miydi lan? Uy, ses gelmezse o sesi ben hissettim. Baya iyiydi lan. O küçüldü. O da direkt olsaydı artık Neymar'ı çıkaracaktım kadrodan. Sol açık ya, neyse çıkarmadım. Var lan. Hazard var. Eden Hazard da iyi bir oyuncu şimdi yani. PES futbolda o kadar iyi değil de. Abi faul yok hocam ya. Hocam ben sizin ağzınıza sıçacağım. Yani Otto. Otto. O da koşamazsın. Otto senden hiçbir şey olmaz. Otto. Hayır Otto. Hayır Otto. Yani. Otto. Hayır hayır hayır, yapamazsın. Yapamazsın, sana kayarım bak. Sana kayarım. Kayarım bak sana. Abi yok, yarım saattir oyuncuyu değiştiriyorum. Niye Griezmann'a geçmiyorum lan? Pedro Neto. Hayır. Matthews bir de Legendary. Onu hiçbir zaman kadrodan çıkarmak istemem. İlk Legendary'm o benim. Zaten başka Legendary'm yok. Oy erkek. Ama neyse taşa çıkardım. <laughs> Attan. Dybala'da top. Dybala. Dybala'yla uzun atacağım. Abi bu kadar mı uzun atabilirim Dybala ya? Keyfimi çıkardım bak. Offside değil hocam, offside ya. Alakası yok. Ya lan bir git hocam ya. Kaleden kaleye oraya atınca kızmıyor. Sergen Yalçın'la şey başka bir kaleci oradan ceza sahasına içi kadar şey yaptıysa onu offside sen ben buna mı offside diyorum? Ben senin adamlığına. Puh. Ya.
Sergen Yalçın. Bunda anne farkımız var, adamlık. Futbolculuk. Yani adamız da yani. Neymar. Neymar yapıyor. Neymar. Neymar çalım yaptı. Neymar. Neymar. Neymar yapamadı. Hayır hayır yapma lan. Yapma zaten rezil olduk. Yanlışlıkla yaptım. Bir de gol oluyormuş. Abi foul yok, salak Neymar kendisi düşüyor ya. Geçen Gedson Fernandes dengesinden bir geçti. Gitti kendine foul'ü yere attı. Ha Tavernier hadi. Hadi Tavernier. Tavernier. Yok Tavernier bir de yapmasın. Oğlum Tavernier bana niye çok yakışıklı geliyor lan? Oyunun içinde çok yakışıklı geliyor. Neymar öyle. Ronaldo çok yakışıklı. Vitinha tipsizin teki lan. Oyun dışı yakışıklıdır da Vitinha dışı çok. Oyun resminde şey de oyun yani böyle oyun içinde oyun yanlış konuştum da az önce gösterdiğim şey de çok kötü lan. Ver kanka. Kanka şuna ver. Arkadaşlar bir yer isterseniz havuzu parka gidip ayak tenisi oynayacağız. Ayak tenisi. İsterseniz tabi. Abiler de olur hem. Belki. İsterseniz bir vakit orada ayak tenisi oynayacağız. Ayak tenisi. Ayak tenisi bilmeyen yoktur lan. Rüya futbolu izleyen herkes bilir. Hadi. Oha o offside işte ya. Oğlum sen ne yaptın lan? Kim attı lan o pası? Nasıl yaptıysa oğlum? Bak amacı şuraydı. Amacı şuraydı. Oraya attı. Bu maçta bitiyor. Abi bir dakika taç değil mi lan? Bir dakika o taçtı. O foul değil hocam, taç var. Hakem şey yapıyor abi. Foul yok. Hernandez zaten her maç sarı kart geliyor bende. Ya mal Griezmann senin ananın. Hadi lan. Ne oğlum? Alaba senin ben uzaklaştırma. İşte bir yanları uzaklaştır. Oraya değil lan. İleri uzaklaştıracağım. Hala öğrenemedi ya. Maç bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bay bay.